İyi günler hanımlar. Balım Örgü Sepeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Pamuktan Sunumlar sayfasına ait olan bu güzel modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Kendinin eline emeğine sağlık. Çok güzel bir model olmuş. Evde arta kalan ipliklerinizi değerlendirebileceğiniz harika bir model. Çok kolay, örmesi zevkli. Umarım siz de beğenirsiniz. Lifimin yapım aşamalarına başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Benden gelen videolardan haberdar olmak için zil butonunu tıklayabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Lifimin yapım aşamalarına başlıyorum. Beyaz ipliğimi alıyorum. Ben bugün krem rengi yerine beyaz ipliğimi tercih ettim. Renk tercihi sizin. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. İlmeğimi uzatıyorum. Orta zincire 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Lifimiz 4 fıstık üzerine kuracağız. Topluyorum. Toplamda 1, 2, 3, 4 tane fıstık oldu. Bir tane de kenar için yapıyorum. Topluyorum. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan 1, 2, 3, 3 ve 4. fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde 3 ve 4. fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde ilk kutucuğumuzu oluşturmuş olduk. Bir zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım. Tepesine bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini bir topluyorum. Tekrar bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım, tepesine bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topluyorum. 1, 2, 3 tane kutucuğumuz oldu. Toplamda 4 kutucuk olacak. Tekrar tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum.
İkisini bir topluyorum. Bu şekilde bir zincir çekiyoruz. Toplamda 1, 2, 3, 4. 4 tane kutucuğumuz oldu. 1, 2, 3, 4 fıstık üzerine başlamıştık. Şu an üzeri 1, 2, 3, 4. Devam ediyoruz. Modelimi çeviriyorum. İlmeğimi uzattım. İlk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar tepesine bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini bir topluyorum. Bu uygulamayla sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıra sonuna kadar ikili fıstık toplayarak yaptık. Bu şekilde. Bir zincirimi çekmiştim. Modelimi çeviriyorum ve bir üst sıraya geçiş yapıyorum. İlmeğimi uzattım. İlk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Tekrar bir zincir çektim. Tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. Tekrar bir zincir çekip modelimizi çevirip üst sırayı da aynı uygulamayla yapacağız. Bu şekilde toplamda 1, 2, 3, 18 sıra yapıp gelelim. Toplamda 18 sıra bu şekilde kutu tekniğiyle üst üste yaptık. Sayalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Beyaz ipliğimizi burada kesiyoruz. Tekrar beyaz ipliğimizle devam edeceğiz. Beyaz ipliğimi aldım. Hemen modelimizi bu şekilde yapıyoruz. İlk fıstıktan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ve 8. fıstık arasındaki yuvaya hemen bu kısma beyaz ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum, bir fıstık yapıyorum bu yuvamıza.
Topluyorum. Bundan sonraki aşamada tekrar kutu tekniğiyle ilerleyeceğiz modelimize. Bir zincir çektim. Tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bu kısımda da ilk kutucuğumuzu oluşturmuş olduk. Tekrar bir zincir çektim. Tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topluyorum. Tekrar devam ediyorum. Tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topluyorum. Tekrar tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde toplamda 1, 2, 3, 4, 4 kutucuğumuz oldu. Bu kısımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fıstık bıraktık. Bu kısımda tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fıstık bıraktık. Yani orta kısma 4 tane kutucuklu kısmı bıraktık. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Modelimi çeviriyorum. İlmeğimi uzattım. İlk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tepeye bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak son fıstık tepesine kadar yapıp gelelim. Sıramızın sonuna kadar yaptık. 1, 2, 3, 4, 4 kutucuk oldu. Tekrar devam ediyorum. Modelimi çeviriyorum. İlmeğimi uzattım. İlk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir, kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde devam edecek modelimiz. Bu kısımdan başlayarak 1, 2, 3 toplamda 7 sıra aynı uygulamayı yapıyoruz. İpliğimizi 7 sıra sonunda keseceğiz. Tekrar modelimizi bu şekilde çevirip bu kısma da aynı uygulamayı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7 ve 8. fıstık arasına ipliğimizi sabitliyoruz. 4 fıstık üzerine bu şekilde modelimizi yapacağız. Kutu tekniğiyle tekrar 7 sıra aynı burada yaptığımız gibi 7 sıra aynı uygulamayı yapacağız ve diğer aşamalara geçeceğiz. Bu kısmı 7 sıra yapıp karşısını da aynı uygulamayla 7 sıra yapıp gelelim.
Kutu tekniğiyle bu kısmımızı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıramızı. Sonra karşı kısmını da aynı uygulamayla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıramızı yaptık. Yani 4 dilimimizin sayı sırası 7 sıra oldu. Bundan sonraki aşamada bu kısımlarımızı yapacağız. Bu lifimde de göstereyim. Bu fıstıklarla şeritlerimizi yapacağız. Sadece ilk kısmı zemin rengimizde yapıyoruz. Yani bunda krem yaptım, bunda beyaz yapacağız. Çünkü şeritlerimizin zincirlerle birleşimini de beyazlarla yapacağımız için bu şekilde devam ediyorum lifimin yapım aşamalarına. Sarı ipliğimi alıyorum. Siz dilerseniz tek renk de yapabilirsiniz. İki renk de tercih sizin. Ama arta kalan ipliklerinizi değerlendireceğiniz çok güzel cici bir model. Modelimi aldım. Sadece köşe kısmını yapmıyoruz. Köşedeki yuvamızı beyazla yapıp sonra ipliğimizi kopartmadan şeritlerimizi zincirlerle birleştireceğiz. Onun için bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. 6 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim, üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Tekrar bir zincir çektim, tekrar tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde üst üste toplam 7 tane fıstık yapıp gelelim. 7 tane fıstık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 üst üste yaptıktan sonra bir zincir çektik tepe kısmında ve burada ipliğimi kesiyorum. Bir sonraki şerite, yani bir sonraki rengime geçiş yapıyorum. Pembe ipliğimi aldım. Hemen bir sonra gelen yuvamızın içerisine bu şekilde ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar altı dolgulu bir fıstık. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum, üzerine tekrar bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde üst üste tekrar burada yaptığımız gibi 7 fıstık üst üste yapacağız. Tekrar ipliğimizi kesiyoruz. Bir sonraki yuvamızda, bir sonraki rengimizi bu şekilde 1, 2, 3, 4. 4 yuvamızı da aynı uygulamayla yapıp gelelim.
Bu kısmımıza 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şeritimizi fıstıklarla yaptık. İlk sıramızı beyaz rengimizle yapıyorduk. Yani 7. şeritimizi yapımını göstereceğim. Beyaz ipliğimi aldım. Hemen modelimi alıyorum. Buradaki ilk fıstık tepesine bu şekilde ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. 6 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Diğerlerinde yaptığımız gibi. Topluyorum. Bir zincir çektim. Üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde üst üste 7 tane fıstık yapıp gelelim. 7 tane fıstık üst üste yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Devam ediyoruz. Bütün bu kısımlarımızda, köşe kısımlarımızı beyaz ipliğimizle fıstıklarımızı, şeritimizi yapacağız. Devam ediyoruz. İpliğimizi kopartmadan 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. İpimi tığımın üstüne almadan hemen fıstık tepesine bu şekilde pirpirik yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. İpimi tığımın üstüne almadan fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. 4 zincir ve bu şekilde fıstık tepesine sabitliyorum. Bu işlemi 1, 2, 3 defa yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen bir alttaki fıstık dibine bu şekilde sabitleyip aşağı kısma ineceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İpimi tığımın üstüne almadan bir alttaki yuvaya bu şekilde iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu şekilde bir alttaki yuvaya sabitliyoruz. 5 zincir, bir alttaki yuvaya bu şekilde sabitliyoruz. Bu şekilde 5 zincirle aşağı kısma iniş yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir alttaki yuvanın içerisine bu şekilde sabitledik. Bu sıramızı bu şekilde yaptık. Hemen karşıdaki yuvaya 1, 2, 3 zincirle ipimi tığımın üstüne almadan hemen bu yuvamıza, yani sarı fıstık yapmıştık. O yuvamızın içerisine bu şekilde geçiş yapıyoruz. 1, 2 zincir çekiyorum, modelimi çeviriyorum. Hemen burada 5 zincirle iniş yapmıştık. Bu yuvamızın içerisine ipimi tığımın üstüne almadan bu şekilde 2 zincirimi sabitliyorum. Tekrar 2 zincir çeviriyorum modelimi. Hemen sarı fıstıklarda ilk iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde sabitliyorum.
Tekrar 2 zincir, tekrar modelimi çeviriyorum. Hemen bu kısımdaki ikinci fıstık, beyaz fıstıklarda ikinci fıstıktaki 5 zincir çekmiştim. O yuvamızın hemen orta kısmına bu şekilde zincirimi sabitledim. Tekrar 2 zincir çektim, çevirdim modelimi. Bir üstteki sarı fıstık tepesine bu şekilde sabitledim. Bu şekilde 2 zincir çekiyorum, modelimi çeviriyorum. Bir üstteki yuvamızın 5 zincir çektiğimiz yuvanın içerisine bu şekilde sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum ve modelimi çevirip hemen sarı fıstık tepesindeki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Bu sıramızı bu şekilde yapacağız. 2 zincir çektim ve bu şekilde fıstık tepesine sabitledim. Tekrar 2 zincir, modelimi çeviriyorum. Bir üstteki zincir yuvasına bu şekilde sabitleyip 2 zincir çekiyorum, modelimi çevirip hemen sarı fıstık tepesine bu şekilde batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar buradaki sarı fıstık yuvasına sabitliyorum. 2 zincir çektim. Hemen buradaki 5 zincir yuvasına bu şekilde sabitledim. Tekrar 2 zincir çektim. Hemen sarı fıstık tepemize, yani fıstık tepemize bu şekilde sabitledim. Bu şekilde şeritlerimizi hepsini sabitleyeceğiz. Tekrar 4 zincir, tepe kısmını gösteriyorum. Burada yaptığımız gibi fıstık tepesine sabitliyorum. 4 zincir, fıstık tepesine sabitliyorum. Tekrar 4 zincir, fıstık tepesine sabitliyorum. Bu şekilde 3 defa da aynı uygulamayı yaptık. Tekrar aşağı iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir alttaki hemen yuvanın içerisine bu şekilde sabitliyorum. 5 zincir, bir alttaki yuvanın içerisine bu şekilde sabitliyorum. 5 zincir çekerekten dipteki yuvamıza kadar yapıp gelelim. 5 zincir çekerek dip yuvamıza kadar yaptık. Hemen karşı fıstık dibine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen bu şekilde geçiş yapıyorum. Tekrar 2 zincir çektim. Modelimi bu şekil çeviriyorum. Hemen burada sarı ilk fıstık kenar kısmına 5 zincir çekmiştik. İniş yapmıştık. Hemen o yuvanın içerisine bu şekilde sabitleyip tekrar 2 zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Hemen pembe kısımda ilk fıstık tepesine, yuvasına bu şekilde sabitliyorum. 2 zincir, modelimi çeviriyorum. Yuvamızın içerisine bu şekilde sabitliyorum. Tekrar 2 zincir, hemen bir üstteki yuvamıza, pembe kısımdaki yuvamıza bu şekilde sabitliyorum.
Uygulamamız hep bu şekilde. Şeritlerimiz bitene kadar aynı uygulama olacak. 2 zincirle yuvamıza sabitleyip tekrar döndürüyoruz lifimizi, fıstık tepesine sabitliyoruz. Bu şekilde şeritlerimizi birleştirelim. Tepe kısmını da bu uygulamayla yapalım. Son dip kısmına kadar, bu şeritimizin dip kısmına kadar yapalım. Bitiş kısmını beraber yapacağız. Yapıp gelelim. Son şeritimizin de kenar kısmını yaptık ve dibe kadar indik. Bundan sonraki aşamada son şeritimiz ve zemin kısmının birleşimini göstereceğim. Hemen bu kısımda 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir. İpimi tığımın üstüne almadan hemen buradaki yuvamızın içerisine sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Burada yuvalar yapmıştık beşer zincirden. Hemen bu kısma 2 zincirimi sabitledim. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Hemen üstteki yuvamızın içerisine sabitliyorum. Tekrar 2 zincir, tekrar yuvamızın içerisine ters çeviriyorum modelimi, bu şekilde sabitliyorum. Tekrar 2 zincir, tekrar bir üstteki yuvamızın içerisine bu şekilde sabitliyorum. Tekrar 2 zincir, tekrar bu şekilde yuvamızın içerisine sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum, modelimi çevirip hemen bu kısımda ki yuvanın içerisine sabitliyorum. Bu sıramız da bu şekilde olacak. Hemen bu yuvamızın içerisine sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum, modelimi çeviriyorum. Buradaki zincir yuvasına sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar hemen bu kısımdaki fıstık yuvasına sabitliyorum. Tekrar 2 zincir. Tekrar yuvamıza sabitledim. 2 zincir çekiyorum. Hemen buradaki iki fıstık arasındaki yuvaya. 2 zincir çekiyorum. Son yuvamıza geldik. Bu şekilde sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Tepe kısmına, yani bitiş kısmındaki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Burada 2 zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Hemen son şeritteki fıstık tepesine bu şekilde sabitleyip bir zincir çekiyorum ve beyaz ipliğimi burada kesiyorum. Bu uygulamayla bu kısmımızı bitirmiş olduk. Bütün bu kısımlarımız aynı uygulamayla olacak. Videomu uzatmak istemiyorum. Fıstık sayıları aynı, zincir sayıları aynı, uygulamamız aynı olacak. Bir sonraki bu kısmımızı da bu şekilde modelimizi çeviriyoruz. Ters doğru fark etmiyor. Bu kısımlara renkli şeritlerimizi yapıyoruz bu yuvalarımızın içerisine. İlk baştaki fıstık tepesine tekrar beyazla yapacağız. Beyaz fıstık yaptıktan sonra tepe kısımdan tekrar şeritlerimizi burada yaptığımız gibi birleştireceğiz.
Bundan sonraki aşamada ben bu fiyonkumuzun yapımını göstereceğim. Beyaz ipliğimi alıyorum. Beyaz ipliğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. İpimi tığımın üstüne almadan hemen ilk zincirin dibine bu şekilde batıp bir küçük yuvamızı oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde 70 tane zincir çekip gelelim. 70 tane zincirimi yuvamdan sonra çektim ve bu kısımdaki yuvamızı yapacağız. Onun için 6 tane daha zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimi tığımın üstüne almadan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirin hemen dibine bu şekilde sabitleyip bir zincirle beyaz ipliğimi burada kesiyorum. Bundan sonraki aşamada çiçeklerimizi yapacağız. Ben sarı ipliği tercih ettim. Sarı iplikle yapacağım. Sarı ipliğimi aldım. Hemen ilk yuvamızın içerisine bu şekilde ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu yuvamızın içerisine 6 dolgulu bir fıstık yapalım. 3, 4, 5, 6 topluyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen yuvamızın içerisine bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir zincir, tekrar 6 dolgulu bir fıstık yapıyorum. 3, 4, 5, 6 topluyorum. Tekrar 4 zincirle yuvamızın içerisine bu şekilde sabitleyip iniş yaptım. Bir zincir çekiyorum ve sonuncu fıstığı yapıyorum. Topluyorum. 4 zincir çekiyorum ve yuvamızın içerisine bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Sarı ipliğimi burada kesiyorum. Bu şekilde olacak. Tekrar sarı ipliğimizi bu yuvamızın içerisine sabitleyelim. Burada yaptığım uygulamanın aynısını yapıp gelelim. Diğer yuvamıza da aynı uygulamayı yaptık bu şekilde. Arkadaşlar, bu fiyonk kısmını Hemen burada 1, 2, 3, 4. 4 sıramız vardı. Hemen bu kısımdan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ve 7. kutucuğun hemen bu arasındaki fıstığa sabitleyeceğiz. Ben sabitleyeyim. Çiçeklerimizi bu şekilde yuvamızın içerisinden katıp bir sonraki yuvadan çıkarıp fiyonk şeklini yapacağız. Ben yapıp gelip size göstereyim. Bu şekilde zincirimizi, çiçeklerimizi hemen bu kısmından katıp şu kısımdan çıkarttım bu şekilde. Burada bu uygulamayla fiyonkumuzu yapacağız. Bu şekilde yapalım. Lifimize ayrı bir hava katıyor bu fiyonk kısmımız. Bu şekilde diğer kısmı da tekrar burada yaptığımız gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. kutunun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kutunun arasındaki fıstığa aynı uygulamayla yapalım. Bu şekilde lifimin yapım aşamaları bitiyor. Anlamadığınız kısımlarda videoyu tekrar geriye alıp bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Kendinize çok iyi bakın.